Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün kaz boynu bir menekşem var. Şunu göstermek istiyorum. Hemen elime geldi böyle. Hemen bir video çekmek istedim. Böyle kaz boynu olan menekşeler, bakıyorsunuz böyle etrafını temizlerken elinize geliveriyor. Bakar mısınız ne kadar çürümüş tabanı. Bunun şimdi saksı değişimini yapacağım. Şöyle çıkartalım saksıdan önce. Şunlara bir bakar mısınız ne kadar kökleri uzamış. Şuna bakın arkadaşlar, küçücük kaldı. Şöyle kökünü gene buradan kesiyorum. Daha önce de göstermiştim kaz boynu menekşelerimi nasıl yaptığımı. Şimdi size bunu da göstereceğim. Bunları da üçünü de bir aynı yere dikmek istiyorum. O kadar böyle sarkıyor ki dallar. Bakıyorsunuz hemen temizlik yaparken diplerindeki çürükleri alırken hemen şey elinize geliyor. Şu çöplerini böyle almamız lazım. Bütün şu çöplerini arkadaşlar, aradaki kuruyan çöplerini almamız lazım. Bu kendi saksısına dikeceğim. Şimdi bunu toprağını boşaltıp bunu yine fitilli sulama yapayım. Şu yaprakları bir kenara koyayım önce. Çünkü bu yaprakları yine kök yapması için suya koyarım. Burada her zamanki gibi hazırlamış olduğum normal toprağım var.
Biraz da ozmokot koyacağım tabanına. Bunun üçünü de aynı yere dikmek istiyorum arkadaşlar. Şunu alırsam daha iyi olacak. Şuna bakar mısınız şu köklere? Tarihlerini atacağım bunların. Çünkü kaz boynu o kadar çok hemen kaz boynu oluyor ki arkadaşlar. Ya ışığı böyle boyunlarını uzatmak için. Bilmiyorum neden. Çok az su verdim. Seraya koyacağım yine. Şimdi seradaki menekşelerimi göstereceğim size. O kadar güzel oldular ki. Önce şunu kaldırayım. Arkadaşlar bunun üzerinde bunu delikler ne diye sorabilirsiniz. Ben bunun kapağını del şey daha doğrusu kırdım. Kırınca böyle atmaya kıyamadım. Ondan sonra böyle delik açtık. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bütün menekşelerimi, fitilli sulama menekşelerimi buraya böyle koyuyorum. Hepsi bir bunun içinden sulanıyor. Bunda kaç tane? üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane menekşe alıyor bu. Şöyle göstereyim. Bunlar tabii daha yeni diktiğim menekşeler olduğu için bunları fitilli sulamaya koymadım. Çok güzel gelişim gösterdiler. Şöyle şunu bir kenara koyarsam tek tek göstermek istiyorum size. Şuna bir bakar mısınız ne kadar güzel tutmuşlar. Bunlar trail menekşelerim benim.
Şuna bir bakın arkadaşlar. Kaç tane menekşe var dersiniz burada? Sayısı belirsiz. İnşallah bu sıcaklarda kötü olmazlar. Şöyle şu kenardaki böyle kötü yapraklarını alıyorum. Çünkü solmuşlar bunlar. Bunlar yeni dikmiş koymuştum. Sera aslında sıcak havalarda çok zararlı ama benim yatak odası tarafı biraz serin oluyor. İnşaatta yapıldığı için. Şu kökleri dikmiştim. Bu kökler çok güzel çıkmışlar. Bir diğer e, serayı göstereceğim. Şimdi şöyle bir yakından bakın. Şunlara bakar mısınız? Bunlar serada dahi çiçek açmaya başlamışlar. Çok güzeller, çok. Şuna bakın arkadaşlar. Bunu ne zaman dikmişim? Beşinci ayda dikmişim. Yani Mayıs'ta dikmişim. Bir gelişimine bir bakar mısınız? İki ay olmuş dikeli. Çok güzel olmuşlar. Bunlara bakamıyordum ben. Daha doğrusu böyle kapaklarını açıp açıp incelemiyordum. Kapaklarını açıp açıp yeniden tekrar yerine koyuyordum. Bakın bunun suyu kalmamış biraz. Çok güzel gelişmişler. Bu strafor toplar da insanın eline öyle bir yapışıyor ki ıslak olunca. Bir de şunu göstereyim, videomu kapatmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şunun güzelliğine. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.